Nazilli'deki tek profesyonel çini seramik atölyesi olan Sırçini'ye hoş geldiniz.
Atölyemizde workshop ve kurs olarak hizmet veriyoruz. Aynı zamanda el yapımı yirmi dört karat altın süslemeli seramik ürünlerimizi satışa sunuyoruz. Özel hediyeliklerimiz de mevcut. Günlük hayattaki yoğun stresten uzaklaşabileceğiniz ve kendinize zaman ayırabileceğiniz, anı yaşayabileceğiniz bir yer. Ürünlerimiz hazırlandıktan sonra bin kırk derece sıcaklıktaki fırınlarımızda iki gün boyunca pişmektedir. Bu sayede el emeği yaptığınız bu ürünleri sağlamlaştırıp evinizde kullanabileceğiniz hale dönüştürüyoruz. Huzurun, eğlencenin çamurla birleştiği bu atölyeyi Nazilli'miz ile buluşturduk. Siz de bizimle bu duyguları paylaşmak isterseniz atölyemizde kahveye bekleriz. Atölyemiz Zafer Mahallesi'nde Saray Rezidans'ın alt katında bulunmaktadır.